Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars oynuyoruz. B B Bingo yapacağız. Uhu. <laughs> Bas hazıra. Lan hazıra bas. Lan kulübümü göster.
O sırada ben Sigma.
Kulübümü gösterecektim. Niye hazıra bastın?
<laughs> Nasıl basıyor?
Geçiyor önümden.
Abi sen genç yeteneklisin.
He.
Erken yetenek.
Oğlum oyun kasıyor.
Ben nasıl basayım?
Komşunun internetiyle oynuyoruz. Tabi kasar ama.
Sen
Sen teke git. Ben ikisine gideyim. Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar tak. Hayır. Lan canım gitti. Canım gitti.
Sola mı?
<laughs> Özür lan amına. Ya bir gidin ya, bir gidin ya. Teröristmişim gibi bana saldı.
Yüz
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu. Lan amına. Ah, ah.
Abi
Ya amına koyayım. Bir savaş topu gerek ya.
<laughs>
Ne diyorsun? Ya da yok. Sen değiştir bu Dynamite. Sik gibi oynuyor.
Üç kere
Hesaplaşma gerek. Bas hazıra. Savaş topu olmuyor ya. Ya Frank aldı.
Tamam değiştir.
Bu arada arkadaşlar hazır çıkmışken kulübümü göstereyim. Bir saniye. Bir saniye. Baba Fingo Sapla kulübümün ismi. üç üye var. Bir el <laughs> açıklama Katitipirrak yazıyor.
Paylaşıyorum.
Gelin kulübe.
Trene basıp bin like basmışsın.
Oğlum deme lan. Oğlum.
YouTube bizi içeri alır mı?
Bu interneti sikeyim. YouTube'u sikeyim.
<laughs> Aldı almadı da.
Ah, ah orospu çocuğu ha. Onu nasıl öldüremedim? Bu da ne yapıyorsun zaten sıkıyor pezevengin oğlu. <laughs> Pezevengin oğlu.
Pezevenk'in arkasında bir yer vardır şimdi.
Nasıl yani? Ya bir git orospu çocuğu, bir git ya.
Ben sana bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir tane baba varmış.
He.
Yok ya ben pezevengim demiş.
Şimdi ben bu amına kodumun sohbetini nasıl ekleyeceğim video? Sen onu bana diyele.
<laughs> Ben pezevengim demiş.
Oha, senin sesin çünkü az geliyor. Videoda duyulmaz. O kadar metni ben nasıl yazacağım diyele. Ya senin ben kafatasını sikeyim.
Ses, sesini nasıl sansürle?
Ya ne diyorsun ya?
Sesini
Oğlum balonla Pikachu'yu aldım.
Lan ee, git Instagram'a Edit uygulamasını indir. Onda şey yapıyor. Konuşulmayan yerleri kesiyor.
O nasıl oluyor? O kısa video için geçerli değil mi? Ananı s-
Hepsi.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ya bana bir vurma artık, ananı sikeceğim seni şimdi. Sen de ağzına sıçtı adam. Brrrr şibili doğum doğum. Bırak beni bırak. Orospu çocuğu az da öldürüyordu. Gel atla. Atlasana üstüme. Gel.
Atlamayacağım abi.
Gel.
Gelmeyeceğim.
Brrrr şibili doğum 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 doğum. Yes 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 yes. Bış şibili şip şibili W W W W.
Leon'un baba yalan dünya.
Tamam. <laughs> Tamam. Değiştir şu Leon'u ya. Oynamayı bilmiyorsun.
Gizemli
Ender Ender. Enes Batur çıktı.
beş yüz kredi çıktı.
Oha.
Lan Enes Batur kimdi? Eskiler bilir, yeniler bilmez. Yeniler
Savaş topu mu düşünüyorsun? Savaş topu mu diyorsun?
Yo demiyorum.
Bu ne? Voleybol. Quiz Kit. Sen oynadın bunu.
Oynadım.
Ne aldın mı?
Al.
Anayı sikeyim.
Sen oynamak mı istiyorsun?
Ya ben ne oynayacağım amına? Ben kırk yılda bir giriyorum bu oyuna zaten. Ağzına bas, çok konuşma. Ya sikeyim El Primo'yu.
Ben konuşmuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. O para biterse kadar yetmiş k taş. Şimdi ver.
Ya sus ya, sus ya. Komşunun internetiyle Brawl Stars
Dünyanın şu anda kaç kupa?
on bin. Ya öyle bir şey yok amına koyayım ya. Aa, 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 amına koyayım kaç. Ha öldürdüm ben. <laughs> Sen de öldürdün, ne oluyor? Lan adamı yerler şaş.
<laughs> Dünya birisi kaç kupa diyor. Öyle bir şey yok ki.
Ya şey bak, olay karışık biraz, ben de bilmiyorum. Bak on bin kupadan sonra şey kupaları yüz elli yüz elli vermeye başlıyor.
Ya Barış, Barış biraz diyecektim.
Ya ne diyorsun amına koyayım?
Barış biraz sonra diyecektim.
Tamam işte yüz elli yüz elli veriyor. Kasıyor.
Sonra mor kupaya geçiyor. Mor kupaya.
O aşamalı deniyor ona.
Ama hani e, bir tane gözlüklü e, Afgan var.
<laughs> Ha Muhammed Light.
Ha, işte o şeymiş, FETÖ'cüymüş.
Ya Arap'tır zaten, FETÖ'cü olması normal de. Adam çok yetenekli ya. Bir Arap nasıl bu kadar yetenekli olabilir? Çok şaşırıyorum.
Ay abi.
Amına kodumun özürlüsü. Aa Spike. Spike'ıma vurdular, üstüne ulti attılar.
Kafadan tek saptan
Ben de ismimi Oral Gaming yapayım mı?
<laughs> Ya mal mısın?
<laughs>
Halde mıyım? Halde gerizekalı mısın? Sonra altmış taş verme geri ismine dönmek için dedim. Yok Batuhan abi biz bu zefakçıyız dedim. Anlamadım.
Halil bence iki buçuk I Q ya.
Tam
Adam bizim Sosi Jopi ama sos Y Jopi değil. Sosi ile Jopi. Ananı sikeyim. Ya diğer takımlar nerede amına koyayım?
Gel buraya.
Sen bir kaçsana. Aradan sıyır. Nasıl kaçacaksın? Beynin yok senin. Kaçama.
Senin çok
At onu at. Ya oyuncağını sikeyim. El El Primo alıyor ya.
sen çok iyi oynuyorsun.
El Primo'yu sikeyim.
Benden daha kötü oynamışsın.
Gir savaş topu gir, çok konuşma.
Sen çok konuş.
Değişti lan El Primo'yu, döverim seni burada.
Tamam. Çükünüz kaşınıyor, yardım edin. Çükünüz kaşıyorsa şey. E, ka, hani bir tane kadın var ya şey diyor. Ekmeği yiyemiyorsanız bir şey yapın. Ama bunu yapamıyorsanız arabaya basın.
Bu ne lan, zenci bir tane adam var oğlum. Bu oyuna ne kadar saçma şeyler gelmiş ya.
Lan kim zenci?
Aa karşıdaki. Elimi kolumu sikeyim.
Lan adam ben öldürdüm ya.
Sen bir sikim mi yaptın ha? Ya ya yediğin gol sikeyim ya.
Ben niye yedim onu?
Sana diyorum Dynamite'a diyorum. Adamın ismi Manuel.
Ain't nobody so fresh.
Ya internet kasıyor ya.
Double trouble.
Ortaya attım da karşı maç olsun diye şimdi kimse şaşırmıyor.
Show some respect.
Yemeyin yemeyin yemeyin. Yemeyin amına koyayım. Abi ileride killeri bak, kaç kill almışım? iki. Oo. Cem.
Başka zannettim.
<laughs> Yok oğlum, on iki dakika oldu, yeter.
Başka.
O kadar yer kırpacağım, bir de ona uğraş. Evet arkadaşlar, videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Ben ne diyecektim ya? Heh. Arkadaşlar akşam da oluyor. <laughs>
Shorts olarak attım shorts.
Heh. Arkadaşlar görüşür. Bunu on iki dakika çok mu? <laughs>
Bir dakikasını short olarak attım.
Ya bir susam.
Adamlar izleyecek.
Evet arkadaşlar, e, videoyu beğenip savaş topuna abone olduysanız. Bu arada bin kupa olamadık ya. Düştük aksine, <laughs> yirmi kupa düştük. Amına koy.
Yapabilir başlıyor.
He, e, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Abi videonun son bir dakikasını şey yap.
Ne?
Shorts olarak.